Dostlar, bir başka Karahan videosu ile devam ediyoruz. Ben şimdi %10 drop buff'ını aldım. Kasacağız diye bankaya geldim. Zaman buff'u var. Eğer oyundan çıkmadığınız vakitte ne kadar süre oyundan çıkmadıysanız buradaki buff'ları alabiliyorsunuz. Drop oranı arttıran, exp oranı, petinizin exp'ini arttıran, işte CP'ye artı 1 veren ve bineğin exp'ini arttıran buff'lar var. Şimdi bu drop oranını aldım ben. Şimdi eritme kasmaya gideceğiz diye. Biraz da potlarımı fullledim. Şimdi pratisyen kesmeye gideceğiz. Umarım ölmeden şimdi sizlere biraz para kasma göstereceğim de umarım kasabiliriz çünkü eritme atmadı biliyorsunuz ki önceki videolarda. Burada atar bu Dela 3 kafalı abiler biraz sıkıntı yaşattırıyor bize. Bunları hemen bize hasar vurmadan gidelim. 105 levellik palamız da oldu. Eritme düşürürsek şey yaparız. Belki bunu da geliştirebiliriz de şimdilik bununla idare edeceğiz. Şey yapacağız. Eritmeleri satacağız. En dokununda kalbin. Jaso Pratisyen var burada gördüm ama buradaki slotlar bize dalıyor. Şuradaki yaşlı mukorlara doğru gidiyorum. Siz de ırmak kıyısında benim gittiğim gibi giderseniz buradaki slotlar sizlere otomatik dalmıyor. Ve buradaki bossları rahatça kesebilirsiniz. Bakın bunlar dalmıyor. Bu pratisyen abamız sadece dalıyor. Şimdi bu pratisyeni keselim. Bu buradan durmadan şey yapıyor. Öldükçe yenileniyor. Anında yenilenmese de belli bir süre alıyor. Banka buff'umuzu da aldık %10 drop. Belki bununla beraber bir şeyler düşürebiliriz. Bu boss yenilenene kadar şurada da bir boss olması gerekiyor buralarda. Onu da kesmeye gideceğim. Bir de şuralarda da olması gerekiyor. Onun şu evlerin, şuradaki evin orada. Onu da kesmeye gideceğim. Bu bossları döneceğim. Bu bosslar yenilenene kadar da bu slotları kesmeye devam edeceğim. Umarım iyi bir drop alırız. BK lazım bir kere. 5. pala skill'i lazım. Eğer 5. pala skill'imiz düşerse sizlere göstermiş olacağım. Hem de aynı zamanda karakollara da gireceğim. Gelen karakollara. Mavi potum bitmiş bu arada. Gelen karakollara da girmeye çalışacağım. Oradan para ve tecrübe alıyoruz. İyi oluyor hiçbir şey yapmadan. Siz de girin. Eğer kimse yoksa bile girin. Direkt otomatikmen kazanmış gibi oluyorsunuz karakolu ve alıyorsunuz. Ah be, dans eden peri düştü. 5. kopuz düştü. 5. pala skill'i düşebilirdi yakında. Neyse devam edelim. Şöyle bir bakalım bu kaç XP veriyor. Bu arada iyi de XP verdi pratisyen bize. Burada da bir pratisyen olması gerekiyor. Buralarda bir yerlerde. Onu da keselim.
Buradaymış. Buralarda otomatik yenileniyor şeyler. Bu level atlattırır hem de drop atabilir bize. Belki 5. palayı bundan alırız. Bir bakmışsınız 6. pala düşmüş. O da düşebilir. Burada biz pratisyen kesmeye devam edelim. Bu verdikleri itemler de gerçekten işimi çok kolaylaştırdı. Çünkü hem zırhım 105 level oldu hem palam da oldu. Vallahi çok iyi oldu bunlar. Hasarım da çıkıyor. Hızlı kesmeye başladım. Bir önceki videoda ya da iki önceki videoda zor kesiyorduk hatırlarsanız bu abayı. Şimdi kesmeye devam edelim. Biraz da pot aldım. Doldurdum. 2.5 M'de param kaldı. 5. kopuz skill'i düştü. Bu bir işimize yaramayacaktır. Dursun ama belki bir arkadaşın ihtiyacı vardır. Veririz. Şimdi abla bir tane drop at be. Bir eritme. 5. pala. Attın mı abla bu sefer? Atmadı. Sağlık olsun. Şimdi ileridekine gidelim. Şöyle level atladık. Exp vermeyi tercih etti sadece. Olsun, 106 level olduk. 112 levelden sonra 113'te uzman 1 oluyoruz dediğim gibi. O da işimizi görür. Orada da pet verecek bize. %50 kasılmış bir pet veriyor. Çok işimize yarayacak. Hem hasar hem defansımız artacak. Onu da almak için hem şu an drop kasıyoruz hem de level kasmış oluyoruz. Bu da güzel bir yöntem sizin için. Pratisyen bizlere umarım drop atacak bugün. Hadi pratisyen aba. Şöyle bir albızı alayım. İlk hasarım daha çok olacak. Bak 15 kaldı, gördünüz mü? Bu albız bu işe yarıyor. Savaşta eğer adam olsaydı böyle kesecektim adamı. Şöyle de yapabiliriz ama şöyle tok. Iskaladık. Böyle de albız alıp da kesebilirsiniz bu arada böyle. 15k vuruyor ama albız aldığımı ıskaladım, daha yeni kötü oldu. Umarım bu sefer bir şey atar. Aba at be aba, sen de artık ayıp ediyorsun ya. Yani bu bıçağı falan kopuz skillini ne yapacağım ben? Aba hiçbir şey atmayı tercih etmiyor ya. Bu aba da bir değişik aba. Vallahi şuraya bir alan vurayım. Bakayım ölüyor muyum bunlara? Yok, ölmem. Kaç eksi verecek? 55.
O iyi de X veriyor bunlara. Burada kasabilirsiniz beyler leveli de. Yine aynı yılanlarda da kasabilirsiniz bu arada. Şuradaki pratisyeni de keseceğim. Ben biraz daha boss kesmek istedim. Çünkü sürekli level atlayıp şey yapmak istemedim. Pot parası bulamayabilirim belki diye. Ben boss kesmek istedim. Hem de BK düşer falan. Bir şey düşer. Pet düşer. Bunların ihtimali var. Satarız yani pet düşse de. Uzman da pet verecek, hadi uzman biri de niye kasıyorsun diyebilirsiniz ama satarız baba. Satarız para yani. Kötü mü? Hem de iyi de X veriyor bu arada. 106'ydık. Vallahi iki slotta hemen böyle bir buff'ımızı alalım. Kapsül dükkanımız da 189 olmuş. Bunu da biriktireceğim sizler için. Belki oradan iyi de bir şey alırız. İyi olur ya. Şöyle. Veya bu arada mesela bakın şu S iksirler var ya, bu S iksirler minimum 300, 400, 500 M. Daha fazla yani, bu dediğim minimum. Yürek iksiri hariç şu S iksirlerin hepsi bu fiyatlarda. Burada abayı kesmişiz. Dans eden peri verdi yine. Aba yine 5. kopuz vermeyi tercih etti. Level de atlattı bizi. Şuraya şöyle bir alan vursam. Bunları da toplayayım şöyle. O tavlanma parası çıkarttırmamak için aba ısrarcı. 5, 11. Oo, bu arada iyi X vermeye başladı bura. Şimdi gidelim biraz daha. Yine belki oradaki boss çıkmıştır. Bu kapsül dükkanında yürek X çıkmadı halde onlar çıkarsa para eder. Şu altın kutu 1T ediyor direkt bu arada. Bu hakiki yeşim taşı çıkarsa bu 20T falan. Bu CPS 300-400M, bu M2T, bu L 3-4T. Buradan gerçekten çok iyi para kasabilirsiniz yani. Bu oyunun size sunduğu hiçbir şey yok. Sadece zaman. Oyunu açık bırakın diyor oyun. Oradan diyor istediğiniz puan alın. Bu bir de şu anlık. Ayın 13'üne mi 14'üne kadar mı, yanlış olmasın sitede yazıyor. Oraya kadar bir kısa. Normalde dediğim gibi o 500 puan değil 4000 puan. Biriktirin alın orayı. O etkinlikten iyi para yapabilirsiniz yani. Burada boss çıkmamış daha. Boss çıkana kadar şurada böyle kesmek istiyorum. Bosslardan 5. kopuz skill'i elde ettik. Pala da düşebilirdi. Olsun, deneyeceğiz. Böyle kesmeye devam. 32 oldu XP'miz. Şöyle 3'ünün arasına girsek, alan vursak iyi olur. %10'da drop'umuzu aldık da Retisyen biraz bize yamuk yaptı.
Çarımızı ilerletelim böyle. 40-50 XP ulaştık bile, 50 XP bu arada. Bu pratisyen ne zaman çıkacak acaba? Pratisyen çıkacak mı bugün? Şimdi buraları sizler için keseceğim. Ben pratisyen çıkınca pratisyenin canının azaldığında videoya gireceğim. Sizler için burada kasmaya devam edeceğim. XP'miz 107 level, 64 XP'miz var. Bakalım pratisyen kesmeye devam edince ne olacak?
Dostlar şimdi pratisyen buldum. Yeniden çıktılar. Bu arada 108 level oldum. Biraz mukorlarda kasmaya devam ettim. 108 level oldum. Şimdi pratisyen buldum. Yeniden çıktı. Sanırım öbür taraflarda da çıktı. Aynı anda çıkıyor olabilir. Bilmiyorum tam. Bunu keselim. Belki buradan eritme elde ederiz. Eritme elde edersek ya da 5. pala edersek çok rahatlatacak bizi. Umarım bir şeyler alabiliriz bu sefer. Böyle oldu. Abla öl. Bu arada kapsül dükkanımız 195 olmuş. Onu da şöyle biriktirsek, iyi bir şey çıkarsak ne güzel olur. Bir şey atmadı bu bize. Yine her zamanki gibi üzüyor bizi bu. Burada da çıktı mı acaba? Pratisyen. Buralarda sanırım çıkmadı. İleride çıktı mı acaba? Ha, çıkmış. Biz mi görmedik yoksa? Mavi potumu sanırım etti. Biz mi görmedik yoksa ben giderken mi çıktı tam anlamadım. Şimdi bunu keselim. Belki bundan bir drop alabiliriz. Abla bize bir şey at ya. Bir skill at, bir şey at. Bu arada dostlar bu videonun serisini beğendiyseniz videolara beğeni atmayı unutmayın. Ben aklınıza takılan bir şey olduysa bunları yine yorumlara iletin. Oradan direkt zaten anında cevaplıyorum. Ya da Twitch'te yayın açıyorum her akşam. İşim olmadığı sürece. Oradan da yayınlara gelip direkt canlı yayında soru cevap yapabiliriz. İstediğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa. Pratisyeni bir keselim bakalım. Bu da öldü sanırım. Hadi bir şey at be. Oh be, eritme demir attı sonunda. Sonunda bir eritme demir attı. Bunu millet 3-4 eme pazarda koyuyor ama ben yine böyle ucuzdan satacağım biriktirip. Şu pratisyeni de keselim. Buradan biraz para elde edebiliriz. O avlanma elde edene kadar.
Devam edeceğiz. Oto avlanmayı kendi hakkımızla elde edeceğiz. Bu arada 109 olacağız. Yani uzmana da bir şey kalmadı. Uzmana da bir şey kalmadı yani. Petimizi de alacağız yavaştan. 109 olacağız. Bu pratisyenler de eritme kasa kasa. Yani daha doğrusu deneye deneye. Daha doğru bir tabir bu. Eritme demirimi %9 eritme demirimizi aldık sonunda. Abla acıdı bize. Bir de 5. pala verirse harika olur. Gerçekten harika olacak. Hadi be abla. Bir şey vermedi. İyi level atladık olsun. Şunlara şöyle alan vursam. Böyle vursam biri gelir mi? Gelir mi? Sen gelir misin? Bir de sana da vurayım. Yine güce vereceğim. Şöyle XP'mizi de alalım. Şuradaki pratisyeni de keselim. Çıkmıştır o da orada. 109 level'e kadar ulaştık şimdi. Var mı burada aba? Aba burada yok sanırım. Buradaki nerede çıkmış bilmiyorum. Yine bize mi gözükmüyor yoksa? Neyse, aba gelene kadar biz burada şey yapalım. Level bir kasalım alanda şöyle. Bir bakayım şuranın ilerisinde belki çıkmıştır. Belki buranın ilerisinde çıkmıştır. Ha buradaymış. <laughs> İyi buldum. Bu bize XP'mizi 80 yapar rahat. Keselim bunu da bakalım drop alabilecek miyiz? Şimdi bir tane eritmemiz düştü. 109 levele ulaştık. Bir de 5. pala düşerse harika olur ya. Kesmemiz kolaylaşır. Bu daha çok vurduruyor hasarı. Bu %10 drop'ta bize etkisini gösterirse gayet iyi olacak bu arada.
Tut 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 tut. Ben mesela arkadaşlar her şeyi elle yapıyorum mesela bu şu an oyunda. Hani yeni başlayan arkadaşlar oto avlanmayı bildikleri için zor oluyor onlara ama emek her şey yani sonuçta her şeyi elde edemiyorsunuz. Bunu elde etmek için bütün herkes bu şu anki yüksek levellerin hepsi böyle gelişti. Yani onların zamanında öyle şey yoktu. Aslında o avlanma oyunun başında yoktu bile. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonradan gelen bir şey bu. Bu sonradan geldi yani. 110 level olduk. İyi oldu. Şimdi şurada tekrar ben farm diyeyim. Eğer bulursak Jaso pratisyeni bulursak ve level atlayınca ben tekrar sizlere göstereceğim.
Dostlar selam, tekrardan Jaso Pratisyeni buldum. Biraz da o zamana kadar XP'mi %58'e kadar getirdim. Şimdi bu Jaso Pratisyeni keseceğim. Umarım tekrardan bir şey almayı başarabiliriz ya. Ve 5. palaya da tekrardan bir eritme atarsa çok mutlu olacağım. 110 leveli de yarıladık bu arada. 111 level olacağız. Bulabilirsek burada bir şey çok iyi olacak. Bakalım kaç olacak bu. X verir mi acaba? Level atlar mıyız? Yani X verir kesin de level atlar mıyız? Vermedi bir şey. X verdi. Şunu kessek şöyle level atlar mıyız acaba? 98 sanırım bunda levelimizi atlarız. Yaşlı dedeyi kesince 111 levele ulaşırız. Dostlar 111 levele ulaştık şimdilik. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir başka seride görüşmek üzere. Yine aklınıza soru olursa, bir şey olursa yorumlardan veya Twitch yayından sorabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.